Herkese merhabalar. Friedrich Naumann Vakfı sponsorluğuyla gerçekleştirdiğimiz 3H Ne Düşünüyorum bu bölümünde 3H üyeleri Tatul ve Ataberk'le beraber bireysel silahlanma konusunu konuşacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Serkan.
Öncelikle bireysel silahlanma söz konusu olduğu zaman regülasyonlar açısından güvenlik endişelerine sebep olduğu, işte intihar oranlarını arttırdığı, suç oranlarını arttırdığı gibi argümanlar görüyoruz. Fakat bunun temel ve hak ve özgürlükler açısından tartışıldığını pek göremiyoruz kamuoyunda. Öncelikle ben size şeyi sormak istiyorum. Bireysel silahlanmanın temel ve hak özgürlükleri açısından nasıl bir önemi var? Ciddi bir önem teşkil ediyor mu? Ataberk?
Evet, şöyle ilk olarak ben iki ayırıyorum bireysel silahlanma hakkını. İlk olarak temel öz savunma hakkı olarak, ikinci olarak da türetilmiş bir hak olarak eğlence ve zevk amaçlı silah edinimi. İlkini açıklamak gerekirse her birey kendini gerek yasalarca, gerek doğal toplum sözleşmesi açısından kendini savunmaya hakkı vardır. Bu herkes tarafından kabul edilmiş bir gerçeklik. Bu evde silah bulundurmak genelde net bir araştırma olmasa da çünkü bu konuda veri sağlamak oldukça zor, araştırma yapması oldukça zor. Çünkü gidip bütün silah sahibi bireylere sorup hiç evinize birisi girdi mi, tehdit anında bireysel silahınıza davranıp kovuşturdunuz mu suçlu belli kişiyi diye tek tek sormak biraz sıkıntı. Gary Kleck diye bir Florida Üniversitesi'nden kriminoloğun açıklama düşüncesine göre, tezine göre normal suç oranlarından 3 veya 5 kez daha fazla silahlar öz savunma için kullanılıyor. Bu noktada bireysel silahlanmanın ben öz savunma için bir hak olduğunu düşünüyorum. Suç oranlarına da baktığımız zaman silah gun violence diye arattığımız zaman en büyük silah şiddetinin intihar olduğunu görüyoruz. Amerika üzerinde özellikle %60 civarında silah ölümünün sebebi intihar. Bu apayrı bir tartışma konusu açıyor. Çünkü ötenaziye falan giriyor. İntihara meyilli birisinin ahlaki durumu, intihar etmesine izin vermeli mi vermemeli mi? Diğer suç cinayet vesaireye girdiğimiz zaman da %30'luk, yaklaşık %30'luk oranı tekabül ediyor. Gary Kleck'in düşüncesini eğer barındırırsak, aklımızda tutarsak, bireysel silahlanmanın hem utilitarian açıdan da hem hak açısından da gerekli olduğunu düşünüyorum. O yüzden yasaların daha regülasyondan biraz daha uzak olması gerektiğini düşünüyorum.
Tatul, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Açıkçası ben bunda liberter bir pozisyondayım ve öz savunma hakkının, silah edinimi ve silahın öz savunma için kullanılmasının ayrıştırılamaz bir hak olduğunu düşünüyorum. En nihayetinde bugün zaten hayat hakkımız ve mülkiyet hakkımız doğal haklarımız ve bize ayrıştırılması tartışmaya açık bile değil herhangi bir pragmatik düzlemde. Dolayısıyla aynı şekilde silahlanma da bunun korumanın tek yolu olarak görüyorum. En nihayetinde bugün devletle yaptığımız anlaşmada, yani devletin sınırlarını çizdiğimiz zaman en böyle minarşist pozisyonda bile devletten beklentimiz sadece güvenlik ve hukuk. Yani suçluların yakalanması ve hukuka teslim edilmesi, güvenliği bu şekilde tanımlıyoruz. Bunların gerekli cezaları alması. Bu tanım kendi içinde zaten güvenlik adını verdiğimiz işlev Bizi korumaya yönelik bir işlev değil. Bugün mesela Amerika'da görüyoruz ki Supreme Court kararlarıyla polislerin bireyleri korumak zorunda olmadığı tescillenmiş bir vaziyet. Yani gerçekten de bugün herhangi bir suç anında herhangi bir polis sizi gördüğü zaman silah çekip sizi korumak gibi bir sorumluluğu yok. Vaziyet bu olunca da ben öldükten sonra polisin beni öldüren insanı cezalandırması benim için herhangi bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bu hayata sahip olduğum tek şey zaten hayatım. Böyle bir durumda da silahlamanın çok temel bir hak olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki bireysel silahlanmanın bir kamusal problem, sosyal bir problem haline gelmesi ne zaman oluyor? Ne zaman biz bu konuyu hararetli bir şekilde tartışmaya ve regülasyonların gelip gelmemesini konuşmaya başlıyoruz? Belli bir kırılma anı var mı Tatul?
Açıkçası tarihsel olarak baktığımız zaman bunun özel olarak belirtilmiş, özel olarak tanınmış veya özel olarak alınmış bir hak olduğunu ben açıkçası görmedim araştırmalarımda. Yani modern öncesi dönemde zaten enforce edilebilecek, vatandaşlar üzerinde kontrol edilebilecek bir durum söz konusu değil zaten. Fakat ilk etapta bir hak olarak tanındığı ilk örnek İngiltere bildiğim kadarıyla. İç savaş yıllarında Katoliklerin yasa dışı, yani İngiliz dini yasasına göre yasa dışı bir biçimde silahlandığı için Protestanlara bu sefer devlet destekli bir hak olarak tanınıyor. Yani Katolikler madem her halükarda silah elde edecekler, bari Protestanlar da sahip olsun ki kendilerini korusunlar, Katolikleri öldürsünler gibi bir durum var. Esasında bu din düzleminden çıkardığımız zaman zaten bizim liberter pozisyonumuzun özeti. Yani istenmeyen kişiler, burada tabii herhangi bir dini, herhangi bir grubu dışlamıyorum ama istenmeyen kişiler, kötü niyetli kişiler her halükarda silah sahibi olabiliyorken, yani zaten sistemin dışındalarken en azından sistemin içindeki insanların da bu insanlara karşılık verebilecek bir silah olması gerekiyor gibi düşünüyorum. Yani gibi düşünmüyorum. Liberter pozisyon bu zaten. Dolayısıyla Amerika'da bugün birkaç diğer istisna ile beraber, ne bileyim Somali, pardon, Yemen ve Çek Cumhuriyeti ile beraber zaten dünyada silahlanmayı bir spesifik bir hak olarak veren az sayıdaki ülkeden biri. Zannediyorum ki iç savaş yıllarının İngiltere'sinden miras kalmış bir durum bu.
Burada ek bir soru da sormak istiyorum. Peki hem Amerika'ya baktığımızda hem de Çek'e baktığımızda silah endüstrisinin oldukça gelişmiş olduğunu görüyoruz. Sence bir bağlantı olabilir mi?
Bu zaten bence ayrı bir konu. Yani silah endüstrisinin Amerika siyasetini şekillendirmesi zaten apayrı bir konu ve bunun çok sıkıntılı olduğunu da, yani liberter pozisyonu dışlayan bir şey değil. Silah endüstrisine karşı olmak dolaylı olarak silaha karşı olmayı getirmek zorunda değil. Yani bugün silah endüstrisine savaş karşıtlığıyla zaten karşı çıkıyoruz. Silahları, bireysel silah edinimini yasaklamak bunun doğal bir uzantısı değil. Başka yollarla da yürütülebilir. Bu en nihayetinde bir ahbap çavuş kapitalizmine ilişkin bir sorun. Bir takım endüstrilerin devleti yönetiyor olması. Bunu temel haklarımıza saldırmadan engelleyebilir.
Peki Ataberk, sana dönmek istiyorum şimdi. Silahlara belli regülasyonlar getirilmesi hakkında sen ne düşünüyorsun? Mesela otomatik silahların kaldırılması, daha çok pistol, düşük ölçekteki silahlara izin verilmesi gibi.
Silah karşıtı, bireysel silahlanma karşıtı insanları genel argümanları silahların suça sebep olması yönünde. Bu yüzden çok suç yaşandığından dolayı onlara göre bütün silahların yasaklanması lazım, tabancalara kadar. Ancak Tatun'un da bahsettiği gibi o zaman elimizde bir sorun oluşuyor. Çünkü kötü niyetli insanlar herhangi bir şekilde yasalara zaten başvurmuyorlar. Bizim amacımız sistem içinde var olan iyi niyetli insanların bu kötü niyetli oluşumlara karşı kendini savunabilmesi. Baktığımız zaman da yarı otomatik veya tam otomatik silahlarını çok düşük oranda ateşlendiğini görüyoruz ve bu silahların da diğer silahlardan pek de bir farkı olduğunu ben pek düşünmüyorum. Çünkü zaten çok düşük oran ateşleniyorlar ve aynı işlevi görüyorlar. Bir de şöyle spesifik bir olay var. Amerika'da özellikle bu tartışmaların çoğu genelde orada döndüğü için güney sınırındaki eyaletlerde baktığınız zaman özellikle güney şehirlerinde oradaki insanların ifadesi yarı otomatik, tam otomatik silahlara da sahip olduklarının sebebi ise güneydeki uyuşturucu kartellerinin işte sınırdan kaçak geçen uyuşturucu kartellerine karşı, uyuşturucu ticaretine karşı, çetelere karşı kendilerini savunabilmek. Bu olmasa da bile bizim libertaryenler olarak bireyin devlete karşı sorumluluğu dediğimiz, tiranlara karşı sorumluluğu dediğimiz bir sorumluluk var. Bunun için de yarı otomatik ve tam otomatik silahlar gerekebiliyor. Örneğin bakarsanız Vietnam'da Amerika'nın püskürtülmesi, Afganistan'da ve Cezayir'de Fransızların püskürtülmesi tiran devlete karşı en güzel örneklerden birisi karşı koymanın. Yani ne zaman kime karşı koyacağınız hiç belli olmuyor. Bu yüzden ben herhangi bir kısıtlama olması gerektiğini düşünmüyorum. Lakin bir parantez açayım. Elbette üçüncül hasarlara yol açabilecek, istenmeyen kazalara sebep verebilecek bomba gibi, patlayıcılar gibi ürünlerin, aygıtların kullanılmaması ve yasak olması gerektiğini düşünüyorum.
Amerika'da da bireysel silahlanma konusu tartışılırken özellikle klasik liberal argümanlardan bir tanesi bireysel silahlanma savunucuları tarafından devletin herhangi bir şekilde tiranlığa dönüşmesi durumunda vatandaşın kendisini koruyabilme hakkı olarak silahlara başvurması yer alıyor. Fakat 18-19. Yüzyıldaki modern devletlerin ordularını düşündüğümüzde bu biraz mantıklı geliyor. Fakat şu an günümüzde inanılmaz derecede güçlü modern ordular var. Yani herhangi bir şekilde onlara karşı koyabilmek mümkün. Bu durumda argüman biraz geçersiz olmuyor mu?
Bugün yani bu devlete karşı, devletin tiranlığına karşı mücadeleden kastımız illa böyle halihazırda bireysel silahlı olan bir şehir halkının, köylünün vesaire silahlarına sarılıp devlete ilişkin her şeye karşı şiddet uygulaması değil. Yani illa hepimizin silahla sokağa dökülüp asker, polis, devlet memuru vurmak zorunda değiliz. Bu pekala yani devletin radikal bir biçimde halk tarafından istenmeyen bir takım eylemleri geçirmesine karşı bu eylemlerin daha maliyetli olmasını sağlamak üzerine kurulu olabilir. Atıyorum yani bugün şey örneğinden biliyoruz. Black Lives Matter, milyonlarca insan sokağa döküldü. Çok haklı bir talepleri var. Polislerin eylemlerinden sorumlu tutulabilmesini istiyorlar ve bu insanlara tam gün gaz sıkılıyor. Yani hiç hak etmedikleri bir muameleyle karşılaşıyorlar. Buna ilişkin yapabilecekleri hiçbir şey yok. Öte yandan bundan birkaç ay önce aynı şekilde karantinada işlerlerinin kapatılmasını protesto eden Cumhuriyetçiler bunu protesto ederken protestolarını silahlı bir biçimde gerçekleştiriyorlardı. Ve bunu yaptıkları zaman herhangi bir polisin gaz sıkma durumu olmadı.
Yani bugün zaten şey tartışabiliriz ki evet, polis zaten siyasi sebeplerden beyazlara daha az şiddet uyguluyor. Öte yandan bugün Black Lives Matter'ın yanındaki solcu beyazlara da aynı şiddet uygulanıyor. Fakat o cumhuriyetçilere uygulanmadı. En nihayetinde silahlı insanlara gaz sıkmak zaten zor bir şey. Zaten bir polis bir birey olarak korkutucu bir şey. Zaten silahın en temel avantajlarından biri bu. Silah, siz yani kendinizi bir birey olarak görmediğiniz durumlarda dahi, yani kalabalığın sesine uyup lince girdiğiniz zaman dahi ya da üzerinize üniforma giyip arkanızda devlet desteğini, devletin gücünü hissettiğiniz anda dahi silah size en temelinde bir birey olduğunuzu, en temelinde canınızı düşünmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Ve aynı şekilde karşınızdakinin de bir birey olduğunu hatırlıyorsunuz. Bu bence çok kıymetli. Yani bu en temelinde polisin ve askerin kendisini bir devletin bir parçası, bir çark olarak değil de o an gerçekten bir birey olarak düşünmesine sebebiyet veren bir şey. Bu da haliyle herhangi devletin vatandaşına karşı herhangi bir şiddet eylemini, herhangi bir tiranlığını çok daha zorlaştırıyor. Yani bugün buna örnek olarak
Tatul, senin de az önce anlattığın gibi bireysel silahlanma belli noktalarda oldukça çözüme yönelik adımlarda yardımcı olabiliyor bizlere. Bireysel silahlanmanın diğer sorunlardaki rolünü de düşünürsek, özellikle yüksek kadın cinayetlerinin olduğu bölgeler, kadınlara karşı cinsel tacizin yüksek olduğu bölgelerde bunun gene bir etkisini görüyor muyuz? Ataberk, sen bu konuda bizlere birkaç örnek verebilir misin? Ya da bunun etkili olup olmayacağı konusunda kendi fikrini paylaşabilir misin?
Bireysel silahlanma dediğimiz zaman insanların ilk bakışta yanlış bir algısı oluşuyor. O da şu şekilde, biz liberter olarak kötü niyetli insanlara karşı legal bireysel silahlanmayı savunuyoruz. Ancak insanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Devlet herkese silah dağıtacak ve ortam kaosa dönüşecek. Hayır, kötü niyetli insanlar zaten illegal yollardan bu silahlara erişebiliyordu. Olay bulunmakta. Bunlardan ilki Çilem Doğan, yine uzun yıllar boyunca kocası tarafından cinsel ve psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalmış birisi. O da kendini bireysel bir silahla savunuyor. Daha doğrusu eşinin silahıyla savunuyor. Şöyle de bir ibaresi oluyor. Defalarca karakola gittim. Daha ne yapabilirim? Bana onu söyleyin. Bu adliye koridorlarında gözüm mor çok dolaştım. Eşinin silahı ruhsatsız. Bir şekilde illegal yollardan edinmiş. Defalarca karakola gittiğini, adliye koridorlarında dolaştığını, yani şikayetçi olduğunu net bir şekilde belirtiyor. Ve devletin bu noktada ve bir kadını korumakta çok başarılı olabildiğini görmüyoruz. Keza baktığımız zaman sayılara her yıl çok sayıda kadınımızı öldürüyor. Bu da devletin kadınların korumasında çok da, özellikle bizim ülkemizde kadınları korumada çok da başarılı olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden özellikle kötü insanların daha çok barındığı, özellikle İstanbul'da barındığı yerlerde yaşayan insanların, kadınların bireysel silahlanması gerektiğini düşünüyorum. Şunu unutmayalım, silah çıkarıldığı zaman her zaman patlar diye bir kaydı yok. Birçok seferinde silah göstermeniz bile karşı tarafı uyarıcı etki yapar ve büyük ihtimalle kendinizi bu şekilde bile savunmuş olursunuz.
Yani kısacası devletin bireyleri koruyamadığı noktalarda self bir kendi bir savunma mekanizması oluşturacak bir işlev görüyor bireysel savunma. Peki Tatul, bu konuya senin eklemek istediğin bir şey var mı?
bu yani liberterler arasında ünlü case'lerden biri şeydir. Yani Castro sanırsam Gemiyle Küba'dan Florida'ya suçluları salar, tecavüzcüleri ve katilleri. Bunun üzerine Florida eyaletinde bilimum suçlarda çok yüksek bir artış yaşanır. Bunun büyük bir kısmı kadınlara yöneliktir, tecavüz şeklinde vesaire. Ve Florida bunun üzerine kadınların silah edinimini kolaylaştıran yasalar çıkarır. Daha doğrusu halihazırda kısıt yasaları gevşetir ve bunun üzerine kadınlar çok yüksek miktarlarda silahlanmaya başlarlar. Aynı zamanda eğitim kursları, silah kullanma kursları vesaire de bu proje desteklenir ve çok kısa bir süre içerisinde, bir iki hafta içerisinde kadınlara yönelik suçlar %50 oranında azalır. En nihayetinde bugün günümüze geldiğimizde Florida'da zaten kadınlara yönelik herhangi bir suç hem Amerika ortalamasının altında hem de genel bu silahlanma muhabbetinin öncesindeki sayının altında. Ve bunu yani çok manipülatif bir örnek aslında. Çünkü bugün zaten Türkiye'deki durumdan da bildiğimiz üzere kadınların karşılaştığı psikolojik, cinsel ya da fiziksel şiddet genelde demeyelim de erkeklere kıyasla çok daha fazla, çok daha yüksek bir ihtimalle tanıdıkları erkekler tarafından oluyor. Dolayısıyla bir kadının eşinden habersiz silahlanıp kendini ona karşı koruması zor bir durum. Evet, bu kabul edilebilir. Öte yandan mesela bu şey gibi durumlar için uyarlanabilir. Mesela Türkiye'de pek çok kadın cinayeti uzaklaştırma isteyen kadının eşi tarafından, eski eşi tarafından uzaklaştırmanın ya uymadığı durumlarda kadının yanına gelip onu öldürmesi sonucunda gerçekleşiyor. Ya da sokak ortasında tecavüz ya da işte gibi örnekler de var.
Aslında Türkiye özelindeki örneklere baktığımız zaman hepsinin ya da birçoğunun önlenebilir olduğunu görmüyor muyuz çok küçük önlemlerle?
Evet, ben buna katılıyorum. Yani pek çok kadın cinayetinin halihazırda ayrılmaya çalışan kadınları ayrılmadan önce öldüren eski eşleri vesaire olduğunu görüyoruz. Bu tarz durumlarda bir kadının silah taşımasının kolaylaştırılması bu tarz neredeyse her sorunu çözecektir. Yani hiçbir eski eş bundan sonra eski eşinin evini basamaz. Hiçbir koca sokak ortasında silah çekemez. Ya da bıçak çektiği anda vurulur. Bunlar bence çok güzel caydırıcı önlemler.
Peki bireysel silahlanmanın bu noktadaki nasıl bir çözüm olabileceğini konuştuk. Bu örnekleri farklı alanlara da genişletebilir miyiz? Yani bireysel silahlanmanın farklı konularda da çözüm yolu olduğu, etkili bir savunma mekanizması olduğu noktalar var mı Tatu?
Ben açıkçası bunun özellikle azınlıklar konusunda efektif çözümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani bugün şahsen bir Ermeni olarak mesela Ermeni cemaati, Türkiye'deki Ermeni cemaati buna karşı çok radikal bir biçimde karşıttır silahlanma hakkında. Çünkü Ermeniler her zaman kendileri uygulayacakları bir birim şiddetin kendilerine 10-100 katı olarak döneceğini düşünüyor. Öte yandan mesela bugün işte Güneydoğu'ya vesaire ya da genel olarak Kürt coğrafyasına baktığımız zaman Kürt coğrafyasındaki aşağı yukarı her etnik azınlık, her gayrimüslim azınlık silahlıdır. Çünkü kendilerini gerçi devletsiz bir ortamda yan ve çoğunluğu oluşturan kabilelere karşı, Kürtlere karşı korumanın tek yolu genelde silahtır. Aşağı yukarı bütün Süryaniler silahlıdır, Yezidiler silahlıydı vesaire. Ve mesela bunun gerçekten efektif olduğu pek çok örnek biliyoruz. Ya atıyorum mesela en ünlüsü Amerika'da Black Panther Party gerçekten de siyahilere karşı lincin çok kuvvetli olduğu bir dönemde doğdu. Yani 50'lerden önce tacizle, tecavüzle suçlanan herhangi bir siyahi erkek sokak ortasında öldürülüp ters asılıp yakılıyordu. Ve Black Panther buna bir reaksiyon olarak doğdu. Siyahi mahallelerine, özellikle Tulsa olaylarından vesaire sonra siyahi mahallelerini silahlı olarak korumaya yönelik ortaya çıkmıştı ve gerçekten de efektif.
Peki bu tehlikeli bir iç savaş ihtimalini doğurmuyor mu bahsettin? Yani grupların silahlanması, hatta kutuplaşmış bir ortamda çok ciddi bir probleme yol açabilecek bir alt zemin hazırlamıyor mu?
Hayır, çünkü olayların iç savaş gibi bir raddeye gelmesi için zaten ilk etapta bunun siyasi bir karşılığı olması gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki her zaman silahlanmaktan vazgeçilmesi de savaşı engelliyor değil. Pek çok durumda, hatta özellikle iç savaş gibi durumlarda iki tarafın da denk güçlere sahip olması tarafların zihninde böylesi bir gerginliğin ihtimalini çok daha azaltıyor. Örneğin atıyorum Yugoslav Savaşı'ndan önce Bosna'nın Sırbistan silahlarını teslim etmesi gerekiyordu. Bu en nihayetinde savaşı engelledi mi? Hayır. Ya da atıyorum mesela şey örneği, bu da güçlü bir liberter örnektir. Mesela 1978'de Maraş olaylarında bildiğiniz gibi Sünni ve milliyetçi bir güruh Maraş kent merkezi içerisindeki solcuları, Kürtleri ve Alevileri hedef alarak bir kıyım gerçekleştirmişti. 100'ün üzerinde insan ölmüştü. Mesela o gün 1978'de olduğu zaman, ya yanlış bilmiyorsam dönemin İçişleri Bakanı Fehmi Güneş araya girip garnizon komutanını devreye sokmaya çalışıyor ve olayları dağıtmasını istiyor. Ama askeriye İçişleri Bakanlığı'nda emir almadığı için asker harekete geçmiyor. Polis zaten defalarca çağrı yapılmasına rağmen herhangi bir şekilde Alevilere yardım etmiyor. Maraş'ta çok büyük, yani işte öldürülen bebekler mi dersiniz, canlı gömülen insanlar mı dersiniz? Ve Aleviler zaten, yani Alevilerde mesela bu refleks var. Silahlı sol çoğu zaman Aleviydi ve sol üzerinden silahlanmak istiyorlardı ama Aleviler de aynı Ermeniler gibi silahlandıkları durumda çok daha sert karşılık göreceklerinden korktukları için silahlanmıyorlardı. Öte yandan Maraş'tan tam 2 yıl sonra Aleviler o 2 yıllık arada çok silahlandılar. Çünkü ne devletin, polisin ne de askerin kendilerine yardım etmediğinin farkına vardılar. 2 yıl sonra Çorum'da çok daha az insan öldü. Çünkü Aleviler bu sefer kendi mahallelerine basan milliyetçilere ve Sünnilere karşı silahla karşılık verdiler. Bir iç savaş olmadı. En nihayetinde zaten Alevi ve Sünni'nin karşılıklı olarak silah sıktığı durumda polisin devreye girmesi gerekiyor. Eğer bugün zaten argümanlarımızdan biri devletin halihazırda cinsiyetçi, ırkçı ön kabullere sahip olduysa ve devletin zaten bu insanlara işte Alevi Ermeni'ye karşı ve o silah kullandığı zaman da onu cezalandıracağını düşünüyorsa zaten bugün Alevi Ermeni'ye karşı şiddet uygulandığı zaman devlet onu korumayacak. Bugün 3 Temmuz, bu kaydı yaptığımız tarih, dün Madımak'ın yıl dönümüydü mesela. Gerçekten de Madımak'ta birisi çıkıp otomatik silahla aşağı ateş açsa o otel yakılabilir miydi? Ben yakılabileceğine inanmıyorum. Tam olarak da az önce anlattığım dinamiklerden ötürü silah karşınızda ölüm tehdidinin olması sizin bir kalabalık değil, bilinçsiz bir varlık değil de düşünen bir birey olduğunuzu, sizin hayatınızın o güruhtan ayrı olduğunu hatırlatan bir durum. Bu da azınlıklar için çok etkili.
Senin bu söylediklerini göz önünde bulundurduğumuz zaman 6-7 Eylül olaylarına baktığımızda, senin bu söylediklerini göz önünde bulundurduğumuz zaman 6-7 Eylül olaylarına baktığımız zaman Rum, Ermeni ve Yahudi vatandaşlarımızın yağmaya uğraması, öldürülmesi vesaire. Bireysel silahlanma sence bu noktada bir şeyleri değiştirir miydi mesela 6 Eylül olayları esnasında?
Bence kesinlikle değiştirdi. Yani bugün ya yalan konuşmaya gerek yok. Gerçekten de bir Ermeni o gün kendi dükkanını ya da kendi hayatını ya da kızını, eşini korumak için silah kullansaydı muhtemelen çok ağır cezalandırılacaktı. Öte yandan bunların herhangi birisi zaten, çünkü öyle bir linç anında o işin ne kadar ileri gideceğini kimse bilmiyor. Yani bugün o an malını yağmalayan insanlar sonrasında seni öldürmeye de karar verebilir. Böylesi bu durumda gerçekten silahın en azından senin kaçabileceğin, yurt dışına kaçabileceğin, saklanabileceğin bir boşluk yaratması için çok makul olduğunu düşünüyorum. 6-7 Eylül kesinlikle değiştirirdi eğer gayrimüslimlerin silahlanma geleneği olsaydı.
Ataberk, senin bu konuda eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben iç savaşa dönüşeceğini pek düşünmüyorum. Çünkü her halkın silahlanması, özellikle kırsal bölümlerin vesaire, şöyle de bir artı yanı olacağını düşünüyorum. Savaşlarda herhangi bir yabancı devlet sizi işgal ettiğinde ve haklarınızı, ülke haklarınızı dolaylı olarak da doğrudan olarak da sizin mülk haklarınızı, bireysel haklarınızı ihlal ettiği durumlarda bireylerin kendilerini savunduğunu, örgütlenerek her bireyde silah olduğu durumlarda örgütlenerek kendilerini savunduğunu gördük. Bunun en güzel örneklerinden birisi Vietnam. Vietnam'da Amerikan tiranlığına karşı, Amerikan tiran devletine karşı meşhur mimlerde de konu olur hatta çiftçilerin kendi silahlarıyla bir şekilde herhangi bir ulusal orduya vesaire doğrudan başvurmadan bireysel silahlanmalarla devletlere karşı koyabildiğini gördük. Keza Cezayir'de Fransızlara karşı benzer örneklerini gördük. Bu durumda yerel halkın silahlanmasının tiran devletlere karşı da bir direniş gösterdiği durumları gördük. Türkiye'de de Kurtuluş Savaşı döneminde köylerin Yunanlara karşı, Batılı devletlere karşı, ordularına karşı kendilerini savunduklarını gördük. Bu yüzden yerel halkın etkisi olacağını düşünüyorum.
Ataberk, teşekkürler. Programın da sonuna geldik. Tatul, sana da teşekkür ediyorum programa katıldığın için. Bir 3H Ne Düşünüyor programının da sonuna geldik. Programı beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Gelecek haftada farklı bir konuyla buluşmak üzere. Herkes kendisine iyi baksın. Güle güle.